Efe'nin çok istediği bir şey. Efe.
Efendim.
Ne yapıyorsun anneciğim? Saklayayım bari.
Roblox oynuyorum.
Ne oynuyorsun?
Roblox oynuyorum.
Hangi oyun bu böyle Roblox'ta?
Ee, araba oyunu.
Ben sana çok daha eğlenceli bir şey sunabilirim şu anda.
Ne?
Roblox'tan çok daha eğlenebileceğim bir şey. Bence aynen o kenarda kalsın. Kapat hatta sen onu. Sana çok daha eğlenebileceğim bir şey.
Ha.
Elimde bir poşet var ama içinde ne var bilmiyorum.
Bakayım.
Acaba ne var içinde ya? Pek sevmeyebilirsin ama vazgeçtim, vermeyeyim.
Ver. Ver.
Sevmeyebilirsin annem, gerçekten bak sevmeyebilirsin. Bak sen beni dinle, sevmeyebilirsin.
Kesin içinde seni sevdiğim bir şey var, bana vermiyorsun.
Yok canım ya, bilmiyorum ki acaba beğenir misin, emin de değilim.
En istediğim şey.
<laughs> Evet, bir sürü popit almış teyzen sana. En çok da onu beğendim Efe. Rengarenk, bakar mısın? Yırttı Efe, heyecandan yırttı bile. Nasıl?
Bak sesi var.
Ses çıkarıyor mu? Gerçekten. Şu an çıkarmıyor.
Bir dakika belki, belki arkada şurada çıkarır.
Neden ses çıkarmıyor? Vay.
Bak şimdi.
Aa, aa. Onu hiç bilmiyordum. Nerede gördün onu?
Bir tane videoda görmüştüm.
Hepsinde oluyor mu? Diğerlerini de aç bakalım.
Hepsinde olur büyük ihtimalle.
Yok be annem, sence sadece bunda olmuştu. Çok güzel rengi var ama bayıldım rengine.
Allah!
Ne oldu ya, açamadın mı?
Kanka benim.
Bak şuradan açacaksın anneciğim. Heh, tut bakalım poşeti.
Biliyorum.
Dur, öyle olmaz. Tamam. Bunda oluyor mu? Dene bakayım.
Oo.
Aa!
Bu daha çok ses çıkarıyor.
Efe bu çok iyi ses çıkarıyor. Dur ama böyle daha güzel bak. Çok güzel sesi var.
Ama arkada biraz sert yapar muhtemelen.
Neden? Ha evet.
Sarıyı da deneyelim.
Başka ne renk?
Bu ne?
Wow, mavi de var.
Mavi mi o? Üstümle uyumlu.
Evet. Sen çünkü bir Süpermen.
Aa, bu kırık.
Nasıl kırık? Aa, gerçekten mi? Çok üzülürüm. Tut şuradan ben çek.
Şaka yaptım.
Efe ya.
Çıkmıyor.
Ay. Ay Allah. Tamam bakalım.
Oo, neon sarı. Vay, bunun sesi çok iyi.
Evet, sarının bakayım bir arkadan. Sarının rengi çok güzel Efe.
Bakayım.
Bayıldım sarının rengine. Maviye bakalım. Bakayım.
Dur, burada olur.
Heh.
Çok güzel ses çıkarıyor ya.
Böyle pırt pırt.
<laughs>
Oturma sesi.
Anneciğim çok ayıp. Gaz sesi diyelim bari.
Gaz sesi.
Heh. Tut bakalım bir de şu maviyi. Ay. Allah Efe gel.
Allah. Zaten bacağım ağrıyor.
Gel gel. Aa bak bunlar tarafı da. Aa üstünde bir şey gördüm bak. Aa.
Alfabe mi?
A, B, C, Ç, D, E.
Aa, bunda da mı var? Bunda da var.
Hani bakayım. Hayır bunda yok. Ha bununki belli olmuyor anneciğim. Pembede var mı? Pembede yok. Renklide var mı?
Rengi de vardır bence.
Renklide de yok. Bir tek şeyde var, mavide var.
Ve sarıda.
Mavide oluyor mu? Olmuyor.
Yok oluyor, arkada olur.
Hani? Ha evet. En çok hangisini beğendin?
Mavi de daha güzel olur. Mavi bu bu. Bu tam senlik.
Evet. Pembe benim olsun. Mavi senin olsun o zaman. Emir'e vereceksin mi?
Hayır.
Anneciğim birini de Emir'e verelim. Şunu verelim mi Emir'e? Ben o renkli renkli sever.
Emir bunu hepsini alır.
Yer bunu. Kemirir o. <laughs>
Üstümü gel.
Teyzene o zaman koş hemen, ne yapıyorsun? Teşekkür et. Koş koş koş.
Ben vur kalkacağım kesin.
Ay ayağın ağrıyor değil mi? Heh, dikkat et.
Çarpışan arabada yapıştırdım direksiyonu ayağımı.
Biliyorum, koş hadi. Teyzeni öp gel. Anneciğim tatil nasıl gidiyor?
İyi.
O ne ya? Bunu ne zaman aldın?
Ya.
Bu kıyım bir. Vay canına.
Ya yapma, yapma.
Ya yapsam da sallasam da.
Ya ama kırılır.
Ne? Kırılmaz annem. Niye kırılsın ki? Efe bir şey diyebilir miyim? Bir dakika ver. Ver bana bir. Baksana. Hayır hayır, üstündekilere inanamayacaksın.
Emir de var.
Em Emir'e de mi aldınız?
Emir'de de var. Evet.
Nerede? Emir sana da mı aldı baba bundan? Seninkine bakayım. Bakayım seninkine. Oo seninki de çok güzelmiş be. Al bakalım. Ay küstü Efe. Seninki ikisini beraber mi versek onu bir? Sen bu iki, sen onu da ver, bunu da ver, gidelim biz tren.
Oy oh. Yok ya.
Tamam peki al annem al. Hii, Efe anneciğim onu istiyor. Tamam bir defalık kardeşe verilir. Hadi ver ikisini de. Ver. Öbürünü de ver. Heh. Onu da çalıştır annem, onu da çalıştır. Heh, ver.
Kırılacak.
Anneciğim ikisi de aynı. Biri yeşil, biri pembe Efe, ne fark ediyor?
Kırılacak ama.
Annem kırılmaz, ver. Ver abisi ikisini de.
Bu, bunu istemiyorum.
Heh. Tamam annem al. Efe ver ikisini de anneciğim. Çalıştır ikisini de ver ona. Emir al. Heh, al bunu da. Heh, al onu da. Tamam sen hadi bunlarla oyna. Söz veriyorum ben sana, gel daha güzel şeyler yapacağım. Gel yürü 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 gel biz gidelim, yürü yürü yürü. Oo baksana baloncu abi var burada. Baksana şurada renkli bloklar var. Gidelim mi oraya?
Ne yaparız? Bence trene binelim.
Trene de binelim tamam ama önce şu renkli bloklara bakmayalım mı? Hadi yürü.
Değil mi?
Baksana çok güzel balonlar da var aslında. Sen balon değil sanırım renkli blokları merak ediyorsun.
Kılıcına bak.
Vay evet, çocuğun da renkli kılıcı var.
Işıklı mı ışıklı?
Efe şimdi sana bir görev veriyorum. Beni iyi dinle. Blokların arasında böyle zikzak çizeceksin. Hazır mısın?
İstek ne?
Ya nasıl biliyor musun? Bak bir yeşil bloğun şurasından geçeceksin, buradan döneceksin. Şuradan aradan geçeceksin, buradan döneceksin. Tam bir Survivor parkuru. Yapabilir misin? Hazır mısın? O zaman geç yerine, başlayacağız. Geç yerine, geç yerine. Bekle. Anneciğim üç deyince başlıyorsun. Bir, iki, üç. Hadi Efe. Aferin Efe sana. Hızlan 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 hızlan. Aferin aferin aferin. Koş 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 koş. Çabuk oradan git, devam et. Buradan döneceksin Efe, geri dön çabuk. Efe dönmelisin, çabuk ol Efe. Eyvah eyvah eyvah. Efe çabuk ol, çabuk gel hemen benim başlangıç noktasına git. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Benim olduğum yere iki. Benim olduğum yere o sıfır. Tamam tamam. Neredeyse, neredeyse kaybediyordun, kafan karıştı. Farkındasın değil mi? Neden oldu böyle?
Neden?
Bilmiyorum, ben de sana soruyorum.
Ve en son ne yapacağımı şaşırdım.
Efe şurada kızı gördüm, ayakkabıları ışıklı.
Ne olmuş?
Çok hoşuma gitti. Sana da bundan almalıyız.
Pembe bir de üstüne zaten.
<laughs> Neyse, seni tebrik ediyorum. O zaman bir dondurmayı hak ettin mi? Hak ettin. Çak.